Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Panini FIFA 365'ten çoklu paket açacağız. 2020 serisi bu ve şu an elimizde iki paket var arkadaşlar. Her birinin fiyatı da 28 TL arkadaşlar. Her birinin içerisinden 24 kart artı 2 Limited Edition çıkıyor. Bakalım bugün neler yakalayacağız. İlerleyen videolarda arkadaşlar daha başka sürprizlerle karşınıza çıkacağım arkadaşlar. Yorumlarınızı okuyorum. Neler istediğinizi görüyorum. Onu dikkate alıp bundan sonra da devam edeceğim arkadaşlar, istediğiniz videolar şeklinde. Şimdi hemen açalım ve bakalım içerisinden neler çıkacak. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya da bir like atarsanız ayrıyetten çok sevinirim arkadaşlar. 1000 aboneye çok çok az kaldı. Hemen 1000 abone olur olmaz çekilişimiz gelecek. Bunun da haberini sizlere vereyim arkadaşlar. Evet, bakalım kart paketlerimizi aldık elimize ve paketin içerisinde bir şey kalmadı. Limited Edition'larımız kimler olacak? Şöyle size göstereyim. İki tane orta saha var. İkisinin de kodunu gördünüz arkadaşlar. Şimdi bunları bir böyle katalım. Ve elimizde 1, 2, 3, 4 paket var. Hemen diğer çoklu paketimizi de açalım. Bundan da çıkanları hemen sizlere göstereceğim. Sonra Limited Edition'ların kim olduğunu göreceğiz. Bakalım buradan da neler çıkacak. Hemen paketlerimizi aldım. Limited'lar burada. Paketler burada. Bir tane paketimiz havada süzülüyor. Gelmek istemiyor. Geldi. Evet, kontrol ediyorum. İçerisinde başka var mı? Yok. Yine aynı şekilde bunda da 4 paket ve 2 Limited Edition'ımız var. Şöyle sizlere kodlarını göstereyim. Halen oynayabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi expiry date 31 Temmuz 2020. Halen 1,5 ay gibi bir süreniz var kodları kullanmak için. Ve hemen bir tane paket açıp arkasına Limited Edition'ın kim olduğunu öğreneceğiz arkadaşlar. Ama bir Top Master istemiyor değilim. Jordi Alba ile başlıyoruz. Ve Barcelona'nın Attacking Trio'su geldi. Power Trio Suarez, Messi, Griezmann. Napoli'nin logosu. Borja Valero Inter. Kepa Arrizabalaga Chelsea ve Robert Lewandowski Bayern Münih. Evet, ilk Limited Edition'ımız bakalım kim? Hemen öğrenelim. Ve ilk Limited Edition'ımız Schalke 04'ten Sebastian Rudy.
Sebastian Rudy'yi de çıkarttık. Devam ediyoruz. Rafael Olympique Lyon'dan. Palmeiras'tan Lucas Lima, Fenerbahçe'nin de çok gündeminde olan bir futbolcuydu. Palmeiras'tan Dudu, Bernardo Silva Portekiz, Thiago Alcantara Bayern Münih ve Musa Dembele. Bir paket daha açalım ve sonraki Limited Edition'ın kim olduğunu hep birlikte öğrenelim. Julian Draxler, Paris Saint-Germain, Weverton Palmeiras, Marco Reus, Borussia Dortmund, Victor Lindelöf United, Wijnaldum Liverpool, Nemanja Matic Manchester United. Ve ikinci Limited Edition'ımız kim? Onu bir öğrenelim. Bakalım, yine bir orta sahamız var. Mario Götze Borussia Dortmund'dan. Borussia Dortmund'dan Almanya Ligi'nden devam ediyoruz <laughs> Limited'leri açmaya. İlginç. Bakalım Invincible yakalayacağız mı? Almanya Ligi dedik, Dortmund dedik ve Axel Witsel bizi karşılıyor. Stambouli, Schalke 04'ten. Angileri River Plate'ten. Federico Bernardeschi Juventus. Kevin De Bruyne Manchester City. Kwadwo Asamoah Inter Milan'dan. Franco Armani River Plate. Alvaro Morata Atletico Madrid. Kylian Mbappe Paris Saint-Germain. Antoine Griezmann Barcelona. Ve güzel bir kartımız var. Areola Paris Saint-Germain'den goal stopper ve Amin Harit Schalke 04'ten. Ve üçüncü Limited Edition'ımız kim? Hemen bakalım. Üçüncü Limited Edition'ımız Marcelo Brozovic Inter Milan'dan. Son Limited'ımız Galatasaray'la olabilir mi? Bakalım, bunu paketleri açtıktan sonra öğrenebileceğiz. Adrien Rabiot Juventus, Arthur Barcelona, Vinicius Junior Real Madrid, Toni Kroos Real Madrid, Jerome Boateng Bayern Münih ve Fabinho Liverpool. Son iki paketimiz. Alex Meret Napoli, Nelson Semedo Barcelona, Rodri Manchester City, Lucas Paqueta Brezilya, Alexandro Juventus ve Joshua Kimmich Bayern Münih. Son paketimizi açıyoruz ve ardından son limited'ımız kim? Hep birlikte öğreneceğiz arkadaşlar. Paco Alcacer Dortmund, Javier Pinola River Plate, Philip Foden Manchester City, Cristiano Ronaldo Juventus. Çok güzel bir kart yakaladık. Daniel Caligiuri Schalke 04 ve Gustavo Gomez Palmeiras'tan yakaladığımız kart arkadaşlar. Ve son limited edition'ımız kim? Hemen bakalım. Son limited edition'ımız Napoli'den Arkadiusz Milik. Arkadiusz Milik Limited Edition'ını yakaladık arkadaşlar ve böylece 4 Limited Edition'ımız var. Sebastian Rudy, Mario Götze, Marcelo Brozovic ve Arkadiusz Milik ve açtığımız paketler. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar ve şimdiki de videoyu sonlandırmak zorundayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum yaparsanız da ayrıyetten sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.